Görevi başındayken aramızdan ayrılan sevgili başkanımız Abdullah Baştürk'ü anmak için yine mezarı başındayız 21 Aralık'ta. Evet dostlar, biz tarihimizle övünen bir konfederasyonuz, sendikayız. Bizler, bizlere yol gösteren, öncü olan önderlerimizi hep saygıyla andık. Bugün 31 yıldır yine bir genel başkanımızı, kaybettiğimiz bir genel başkanımızı anmak için mezarı başındayız. Öncelikle yine Abdullah Baştürk gibi sınıf mücadelesinde bize yol gösteren, öncü olan Kemal Türkler, Rıza Kuas ve daha ismini sayamadığımız birçok sınıf liderlerimiz, işçi sınıfı mücadelesinde hayatını kaybeden diğer öncülerimiz, önderlerimiz, liderlerimiz, fabrikalarda iş cinayetlerinde hayatını kaybeden ve işçi sınıfının şehidi olan işçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için öncelikle sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. İşçi sınıfına saldırıların en yoğunlaştığı bu dönemlerde elbette ki onların bize öğrettiği şeylere çok daha fazla ihtiyacımız var. İşte bizim Çorum yürüyüşünden, Kavel grevinden, Sungurlar direnişinden ve daha burada bize onurla bahsettirilen geçmiş eylemlerimizden yenilerini bugünlerde hayata geçirmek durumundayız ve geçiriyoruz. DİSK tarihi boyunca olduğu gibi bugün de işçi sınıfı nerede sorun yaşıyorsa orada olması gerektiğini hissediyor ve oluyor. Yani neremiz acıyorsa DİSK orada bulunuyor. Bugün de yine işçilere yönelik saldırıların ve işçilerle ilgili kararların alındığı bir dönemde DİSK tarihsel görevini yerine getirmeye çalışıyor. Bu noktada elbette uzun değerlendirmeleri, gelişmeleri Konfederasyonumuz Başkanı sizlerle paylaşacaktır. Ama öncelikle Genel İş Sendikamız Genel Başkanı, DİSK Genel Başkan Yardımcısı Remzi Başkan'a sözü veriyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Aramızdan ayrılışının 31. yılında yine buradayız. Abdullah Baştürk'ü anıyoruz. Önderlerimizi, önderimizi anıyoruz. Onun ilkelerine, onun yoluna bağlılığımızı dile getiriyoruz. Onun çizgisine bağlılığımızı dile getiriyoruz. Çünkü o işçi sınıfına mal olmuş büyük bir önder Abdullah Baştürk. Özellikle Genel İş Sendikası olarak bizim sorumluluğumuz biraz daha ağır. DİSK'e bağlı sendikalarımız, evet, ancak genel iş olarak bizim sorumluluğumuz biraz daha ağır. Çünkü kurucu genel başkanımız 60 yıl önce Genel İş Sendikası'nı kurdu. Ve 60 yıl önce Genel İş Sendikası'nın öncülüğünü yaptı. Belediye işçilerinin sendikal örgütlülüğe kavuşmasını sağladı. Zor dönemler, zor süreçler yaşadı, geçirdi ama hiçbir zaman yılmadı. Çünkü Abdullah Baştürk demek, emek demek, bilim demek. Abdullah Baştürk demek, fedakarlık demek, direniş demek. Abdullah Baştürk demek, bir ömür boyu sınıfsız, sömürüsüz bir dünya için bedel ödeyerek mücadele etmek demek. O yüzden bize aktardığı bu mücadele mirası <clears throat> Genel İş Sendikası'nın yöneticileri olarak bizim de üzerimize ağır bir sorumluluktur ve görevdir. Onun çizgisinde dediğimiz, Abdullah Baştürk'ün çizgisinde dediğimiz budur işte. Evet, direndi, mücadele etti, öncülük yaptı, önderlik yaptı. 12 Eylül zindanlarında dışarıda nasıl mücadele ettiyse orada da aynı mücadeleyi sürdürdü. Orada da direndi. DİSK'in savunuculuğunu yaptı, savunmasını yaptı. DİSK'in orada, o zindanda önderliğini yine yaptı. Çünkü 12 Eylül'ün yapılma nedenlerinden birisi de işçi sınıfının kazanımlarına yönelik olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Ve orada işçi sınıfı yargılandı. Orada sanık sandalyesine diskler oturtuldu ve başında da Abdullah Baştürk vardı. Orada da direndi. Orada da işçi sınıfını savundu. DİSK'i savundu. Büyük önder oldu. Görevinin başında aramızdan ayrıldı. Sadece sendikal mücadelede değil, siyasal mücadelesinde de emekçi haktan yana, emekten yana, işçi sınıfından yana bir mücadele sergiledi ve tarihe geçti. Genel İş Sendikası olarak biz onun kurduğu ve mücadele başlattığı sendikada şu anda görev yapıyoruz. Ona layık olmaya çalışıyoruz.
Onun çizgisinde mücadelemizi yürütmeye çalışıyoruz. Zor zamanlarda mücadele yürüttüler. Bugün de aynı zorlukları yaşıyoruz. Emekçi hakları olarak, işçi sınıfı olarak saldırılar altında olan DİSK üyeleri, DİSK yöneticileri olarak bugün de aynı zorlukları yaşıyoruz. Bugün Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik ve siyasal krizi yaşanıyor. Bugün bu ülkede adaletin, hukukun arandığı bir dönemde yaşıyoruz. Bugün demokrasinin bütün ilkeleri, tüm temel değerleri alaşağı edilmiş durumda. Ve çalışanlara, biz üretenlere, emekçilere yoğun saldırının olduğu bir dönemdeyiz. Ücretlerimizin erimesi enflasyonun altında, özellikle kötü yönetilen bir ekonominin yarattığı enflasyon altında ücretlerimiz gün be gün erimekte ve işçi sınıfına daha fazla birlik, daha fazla mücadele ihtiyacını her gün biraz daha yaşıyoruz, hissediyoruz. O yüzden Abdullah Baştürk'ün çizgisinde, Abdullah Baştürk'ün yolunda daha birlik, bütünlük halinde, daha birlik halinde bir mücadeleyi sergilememiz ve bu mücadeleyi daha da büyütmeye ihtiyacımız var. Onun yolu emek mücadelesiydi. Onun yolu aynı zamanda demokrasi mücadelesiydi de. İlkelerimiz de önümüze koymuş mücadele çizgisini, işçi sınıfının kazanımları ancak özgürlükçü, katılımcı bir gerçekçi, emekten yana bir demokrasiyle sağlanır bilinciyle demokrasiye, işçi sınıfına yönelen bütün saldırılara karşı işçi sınıfının dimdik mücadele etme ilkesi vardır. Ve Abdullah Baştürk'ün çizgisinde dil, din, ırk, cins, mezhep, etnik köken ayrımı yapmaksızın mücadele yöntemi vardır, anlayışı vardır. İşte Genel İş Sendikası bugün Türkiye'nin en yaygın, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, her zaman söylüyorum Edirne'den Hakkari'ye, Muğla'dan Artvin'e kadar bütün ülkede yaygın tek işçi sendikasıdır. Abdullah Baştürk'ün çizgisinde olmak budur. Ve onun çizgisinde olmak büyümek demektir. Mücadeleyi büyütmek demektir. 30 binlerden 130 binlere gelen bir sendika, Genel İş Sendikası şu anda Abdullah Baştürk'ün huzurlarında hep birlikte, burada üyelerimiz de var, yöneticilerimiz var. Hepsinin emeğidir. Hepsinin mücadelesidir. Bugün onun mücadelesine layık olmaktır. Evet, sayımız Onun çizgisinde büyüyor ama mücadeleyi de hep birlikte onun ilkeleri doğrultusunda büyütmek zorundayız. Bu anlayışla mücadelemizi yürütüyoruz. Bu anlayışla Abdullah Baştürk'ün huzurundayız değerli arkadaşlar. Evet, anısına bağlıyız, mücadelesine bağlıyız, ilkelerine bağlıyız. Sayın Genel Başkanımızın bize bıraktığı mücadele mirasını daha da büyütme noktasında kararlıyız arkadaşlar. Daha da büyüteceğiz ve bu mücadele büyüyerek ülkenin geleceğine, ülkenin demokrasisine, işçi sınıfına, çocuklarımızın geleceğine ve işçi sınıfı mücadelesine, sınıf mücadelesine daha büyük katkılar sunacak anlayışındayız, kararlılığındayız diyorum. Tekrar Sayın Baştürk'ün, Abdullah Baştürk'ün anısının önünde saygıyla eğiliyoruz. Söz veriyoruz mücadelesini büyütmeye. Sözümüz olsun diyoruz. Işıklar içinde uyusun diyoruz. Katılan bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza tekrar ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum Genel İş Sendikası Genel Yönetimi adına ve sözü Konfederasyonumuzun Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'na bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Evet, bugün 12 Eylül zindanlarında umudun, direncin ve mücadelenin simgesi olan, işçi sınıfı mücadelesinin unutulmaz ismi, hem neferi, hem önderi, hem lideri olan, Türkiye işçi sınıfının gülen yüzü, enerjisi, coşkusu, asla umudunu kaybetmeyen neferi Abdullah Baştürk'ün ölüm yıl dönümünde yine buradayız. DİSK birikimleriyle ve değerleriyle var olan ve geleceğe yürüyen bir örgüt oldu her zaman. O nedenle bizim için bu buluşmalar, bu yan yana gelişler hep söylüyoruz, çok önemli, çok kıymetli. İşte sevgili Ayten ablamız kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyorum. Şu an bir sağlık sorunu olmasına rağmen bugün burada bizlerle birlikteyse bu buluşma ne kadar değerli, bunu özellikle genç arkadaşlarımın da görmesini isterim. Evet, DİSK her zaman birikimleriyle, değerleriyle ve yazısız kurallarıyla var olmuş ve geleceğe yürümüş bir örgüttür. Ve böylesi dönemlerde, evet sevgili başkanların da söylediği gibi Cumhuriyet tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşadığımız bu süreçte bu yan yana gelişler gerçekten her zamankinden daha fazla önemli. Bugün belki en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey daha fazla yan yana gelmek.
Bugün belki en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey daha fazla birbirimizin gözünün içine bakmak, birbirimizden güç kuvvet almak. Bugün en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey omuzlarımızı sıkıca birbirine yaslamak ve üzerimize çökertilmeye çalışılan bu karanlığa karşı bu mücadeleyi, ülkemizin aydınlık geleceğinin mücadelesini hep birlikte büyütmek. Evet, Cumhuriyet tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyoruz. Bugün Türkiye'de belki de gelmiş geçmiş en emek düşmanı, en işçi düşmanı politikaların hayata geçirildiği bir dönemdeyiz. Bugün Türkiye ekonomisinin içine girmiş olduğu kriz, bugün Türkiye'de yaşayan 85 milyon insanın hayatta kalmak için verdiği mücadele, geçim derdi, iş derdi, aş derdi Cumhuriyet tarihinde olmadığı düzeylere ulaştı. Ve biz biliyoruz ki bugün yaşadığımız bu sorunlar, biz biliyoruz ki bugün yaşadığımız bu işsizlik, yoksulluk, yüksek enflasyon, açlık, bütün bunlar tesadüf değil. Bugün Türkiye'nin yaşadığı bütün bu karanlık tablonun tek bir nedeni var. O da ülkeyi yöneten siyasi iktidarın politikaları ve tercihleri. Türkiye 2017 yılında bir referanduma giderken hatırlayın sevgili arkadaşlar, DİSK olarak kent kent, yeri geldi ilçe ilçe, iş yeri iş yeri toplantılar yaptık. Bütün işçi arkadaşlarımızı, DİSK'li olsun olmasın tüm sınıf kardeşlerimizi, hangi siyasi partiye oy verirse versin, hangi toplumsal kesimden gelirse gelsin, dedik ki arkadaşlar bu referandumda hayır oyu verin. Çünkü eğer bir ülkede işçi sınıfı başta olmak üzere bütün toplumsal kesimler karar mekanizmalarından dışlanırsa, tüm karar mekanizması tek bir kişide tek bir yerde toplanırsa, hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınırsa, bütün bu denge denetleme mekanizmaları yok edilirse o zaman ülke bir felakete gider dedik. Dünya örnekleriyle anlattık bunu. Ve ne yazık ki 4 yılda, şu yaşadığımız 4 yılda, daha geriye gitmiyorum, 4 yılda bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Bütün parametrelerde yaşam şartlarımızın ne kadar ağırlaştığını, nasıl yoksullaştığımızı, gençlerimizin nasıl geleceksiz hale getirildiğini hep birlikte yaşıyoruz. Ve biliyoruz ki bütün bunların nedeni Türkiye'de demokrasinin, adaletin tümüyle ortadan kaldırılmasından dolayı oldu. Eğer bizler işçi sınıfı olarak örgütlü değilsek, Kendi hayatımız hakkında karar veremiyorsak o zaman işte bu açlık sınırının altındaki asgari ücretlere mahkum ediliriz. Eğer sendikal haklarımızı kullanamıyorsak, grevler bir gece yarısı kararnamesiyle tek bir imzayla yasaklanıyorsa, grev hakkı kullanılamıyorsa bugün Türkiye'de işte üniversite profesöründen sebze meyve halinde hamallık yapan arkadaşıma kadar herkesin emeği ve ekmeği tehdit altında ve geldiğimiz nokta bu. Ve bugün Türkiye'yi yönetenler milyonlarca işçinin ailesiyle birlikte hayatını, çoluğunun çocuğunun geleceğini belki de kısa bir süre sonra yapılacak bir seçime malzeme etmeye çalışıyorlar. İşte asgari ücret dediğimiz şey Türkiye'de bir ortalama ücret haline geldi. Hani dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar konuşulmaz. Bizde en önemli mesele, hatta iktidar açısından da önemli bir manevra haline getirildi. Seçim yatırımı haline getirildi. Çünkü Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret. Çalışanların yarısından fazlası, iki kişiden biri asgari ücretle çalışıyor. Bunu nasıl yaptılar? İşte sendikalaşmanın önüne 1000 tane engel çıkartarak, grevleri yasaklayarak, toplu sözleşme hakkımızı engelleyerek yaptılar. Şimdi de asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili yeni bir tiyatro diyorum ama kusura bakmasın tiyatrocu dostlar, oynanıyor şu an Türkiye'de. Asgari ücret tespit komisyonu fiilen lağvedildi. Asgari ücret tespit komisyonuyla hiçbir ilgisi olmayan, onun üyesi bile olmayanlar konuşuyor asgari ücretle ilgili. Dün bir toplantı daha yapıldı. Çeşitli açıklamalar yapıldı sonrasında. Şimdi tam bir belirsizlik, tam bir hukuksuzluk. Neyin nerede konuşulduğu, neyin nerede karar verildiği bile belirsiz. Aslında her şey belli, her şey tek bir yerde, tüm karar mekanizmaları tek bir yerde toplanıyor ve biz 85 milyon demokrasinin karar yok edilmesinin, karar mekanizmalarından tüm toplumun 85 milyonun dışlanmasının sonuçlarını yaşıyoruz. Ve biz DİSK olarak her dönem olduğu gibi en zor koşullarda da olsak mutlaka ama mutlaka işçi sınıfının, emekçilerin, bu ülkenin tüm değerlerini üretenlerin hakkı hukuku için mücadele etmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi de diyoruz ki asgari ücret değil, toplu pazarlık istiyoruz. Toplu sözleşme istiyoruz. Ücretlerimizin toplu sözleşmeyle belirlenmesi için mücadele veriyoruz. Sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımı için mücadele veriyoruz. Grev hakkımıza grev yaparak işte Bekaert işçisi arkadaşlarımın yaptığı gibi Grev hakkına grev yaparak sahip çıkıyoruz. Kadınlar olarak toplumsal hayatın bütününde dışlanmak, ikincil hale getirildiğimiz ve yaşamda kalmaya çalıştığımız bir süreçte eşitlik mücadelesi veriyoruz. Ve aynı zamanda emeğimiz için, ekmeğimiz için bu mücadeleyi veriyoruz. İnsanca yaşayacak bir asgari ücret olması için, asgari ücretin bir ortalama ücret olmaktan çıkması için, Türkiye'nin bir asgari ücretler toplumu olmaktan kurtarılması için mücadele veriyoruz. Ve aynı zamanda Türkiye'nin bu enflasyon sarmalından kurtarılması lazım. Bunun için de sorumluluk ülkeyi yöneten siyasi iktidara aittir. Ve böylesi bir zor dönemde, evet değerli arkadaşlar, birçok şey konuşuluyor Türkiye'de. Türkiye'nin geleceği konuşuluyor. Türkiye'nin Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı konuşuluyor. Buradan çok net bir biçimde söylüyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girilen bu süreçte seçimli seçimsiz, seçimler bu sürecin kuşkusuz sadece bir parçası. Ama ülkenin geleceğini konuşuyorsak şunun altını çok kalın çizgilerle çizmeliyiz. Cumhuriyet dediğimiz şey halkın egemenliğidir. Cumhuriyet toplumun egemenliğidir. Bugün Türkiye halkının, Türkiye toplumunun büyük çoğunluğunu, 3/4'ünü işçi sınıfı, emekçiler, ücretliler oluşturmaktadır. Yani cumhurun büyük kısmını eğer siz karar mekanizmalarının dışında tutuyorsanız böyle cumhuriyet olmaz. İşçi sınıfı olmadan cumhuriyet olmaz. İşçi sınıfı örgütlü olmadan cumhuriyet olmaz, Türkiye'nin geleceği de olmaz. İşte o nedenle biz bugün DİSK olarak içinden geçtiğimiz koşulların bütün zorluğuna rağmen, demokrasinin bütün kırıntılarının ortadan kaldırılmış olmasına rağmen, bugün bu ülkede artık kolluktan yargıya kadar iktidarın elinde kalmış bütün sopaları en ağır biçimiyle kullandığı ve bütün hak mücadelelerinin tepesinde Demokles'in kılıcı gibi tuttuğu bir dönemde koşullar ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun işçi sınıfının hakkını, hukukunu ve ülkemizin geleceğini savunmaya devam edeceğiz. Tıpkı Abdullah Baştürk'ün 12 Eylül mahkemelerinde söylediği gibi bedeli ne olursa olsun, isterse DİSK'in önüne tankla tüfekle gelsinler, isterse yarın bizi hapishanelere atsınlar, her koşulda biz doğru bildiğimizi ve haklarımızı savunmak ve bunun mücadelesini vermekten bir adım bile geri durmayacağız. Hani demişti ya Abdullah Baştürk 12 Eylül mahkemelerindeki savunmasında, o mahkemelerin hakimlerinin suratına tokat gibi çarpan savunmasında, eğer bütün bunları savunmak suçsa, yani işçi sınıfının hakkını savunmak, emeğini savunmak, kıdem tazminatını savunmak, sendikasını savunmak, bütün bunlar suçsa biz bu suçları işlemeye devam edeceğiz demişti. Evet, biz de bugün Bu mücadeleyi büyütmeye ve bütün bu haklarımız için koşullar ne olursa olsun bu mücadeleyi büyütmeye kararlı olduğumuzu bir kez daha onun huzurunda ifade ediyoruz. Evet, Türkiye bir tarihsel karar anında değerli arkadaşlar. Bunu hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Sadece Türkiye değil, aslında dünya bir tarihsel anda şu anda. Mevcut sistem adına ne dersek diyelim artık işçi sınıfına, emekçilere, kadınlara, gençlere, bütün dünya halklarına hiç ama hiçbir şey vaat edemiyor. İyiden güzelden yana hiçbir vaadin kalmadığı bir dönemde evet tarihsel bir karar anındayız. Yakın zamanda yapılan ve konfederasyonumuzun da katıldığı Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İTUK'un Genel Kurulu'nda da söylediği gibi evet artık biz yeni bir toplumsal düzenin mücadelesini veriyoruz. Yeni bir toplumsal sözleşme istiyoruz. Yeni bir toplumsal düzen istiyoruz ve bu düzende eşitlik temelinde, adalet temelinde, barış temelinde, kardeşlik temelinde, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği, emeğin haklarının güvence altında olduğu, ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız bir toplumsal düzendir. Yani emeğin Türkiye'sidir, yani emeğin dünyasıdır. İşte böylesi bir karar anında, böylesi bir mücadelenin umudu, coşkusu ve direnciyle bugün Abdullah Baştürk'ün anısı önündeyiz. Ben bir kez daha anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Onların mücadelesi yolumuza ışık tutmaya devam ediyor diyorum. Hepinize tekrar katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yolumuz açık olsun hep birlikte.